Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'tan ne mi yapıyoruz? Tabii katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde maça başlayalım. Evet, katil kim oyunu an itibariyle başlıyor. Herkes benden kaçmaya çalışacak ve ben onları öldürmeye çalışacağım. Bütün yıldız güçleri bana ait abi. Kimse dokunmuyor. Bakalım. Şuradaki bunu da alayım abi. Hadi bakayım. Devam abi. Brawl Stars'ta çok kişinin sevdiği oyundur bu arkadaşlar. Katil kim oyunu, bir tane bot arkadaşımız var. Bir tane bot arkadaşımız var. Bot da bizden kaçacak. Şarjımız bitiyormuş aga be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkesin sevdiği. Ulan. İlk ölüm Hacker Leon oldu arkadaşlar. Herkesin sevdiği katil kim oyununu bizim kanalında oynamak istedik arkadaşlar. Niye olmasın? Bir ki bana da sıkmazsın lan. Vurmak yok diyorum. O yüzden ilk seni öldüreceğim. Sıktığın için King. King kaçıyor. King öldü. İkinci ö- Oğlum adam ölmemiş lan. Adam oyunun bug'ını buldu. Lan sıkma sıkma. Sıkmak yok diyoruz kanka. Lütfen rica ediyorum. Bot yaşıyor lan. Oğlum kimse bota vurmuyor. Bot kimseye... Ha, adam ismi botmuş lan. Ya beni de trollemezsin be kardeşim. Of, tek attım ya. Uf. Bakalım sona kim kalacak? Evet. Buradaki Bull'u gördüm. Tek yüklü zaten. Bull'u da aldım. Kimse yok. Evet. Herkes saklanmaya bir yolunu bulmuş ve beceriyor arkadaşlar. Son altı kişi kaldı. Bu haritada altı kişi kaldı. Ulan. Herkes kaçıyor. Herkes kaçmayı başarıyor. Kimse sıkmıyor. Son iki kişi kaldı ve sona kalan Yusuf oluyor. O da, onu da tebrik ediyorum. Evet, devam abi. Zevkli. Bir numarayız. Şimdi Yusuf kazandım. Şimdi sıra Yusuf'a geçecek. Ben de kaçmam gerekeceğine göre abi. Ne yapacağız? Hızlı bir karakter almamız lazım arkadaşlar.
Doğru mu düşünüyorum? Oyunu ilk defa oynayacağım. Yalan yok. Elimden gelince bir e, tecrübe edinmeye çalışıyorum. Katil Yusuf oldu. Herkes Yusuf'tan kaçmaya çalışacak. Şimdi ben hızlı bir karakter alarak Yusuf'tan kaçmayı çalışacağım. Bakalım neler olabilecek. Şimdi oyunun en hızlı karakteri abi. Ya Daryl alacağım. Ulti hızlı dolduğu için, otomatik ulti dolduğu için o ultilerle kaçacağım abi. Ya da abi El Primo mu alsam? El Primo çok hızlı karakter var ya. Mortis'i alabilirim. O mermilerden kaçabilmek için. Bu arada bu akşam canlı yayın var arkadaşlar. Saat yedi buçuk civarında bir canlı yayın var. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. yedi buçuk dedim pardon. altı buçuk yedi buçuk arası. O civar arasında canlı yayını başlatacağım. Belki altıyı kırk beş kişi başlatırım. Belki tam yedide başlatırım. Bu arada arkadaşlar e, şeye açıklama kısmına oyundaki kodumu koyacağım. Yani şu kodu koyacağım arkadaşlar. Hatta şu an göstereyim size. Buradan bana arkadaşlık gönderebilirsiniz. Kulübün de kodunu koyacağım arkadaşlar. Kulüp koduna da kulübe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Yılan Serdar Morun. Abi yılanlıyoruz abi. Bir saniye o. Ha tamam. Tamam abi pardon. Yusuf şeymiş. Katil kim oynuyoruz arkadaşlar? Brawl Stars'ta Bot üç. Lan botu ya, <laughs> normal bot zannettim. İnanamıyorum ya. Ben yılanlayacağım abi. Yılanlama her zaman başarı getirir abi. Ha dur pardon. Bir saniye dur. Brock mu lan? Oğlum sıkmak yok diyoruz, adam sıkıyor lan. Ay Yusuf buradaymış. Yusuf buradaymış. Pardon arkadaşlar. Hemen hemen kaçıyorum hemen. Kaç kaç kaç. Tekrar katil olmam lazım. Çok zevkli abi. Bu videonun süresi çok uzun olabilir. Hiç şaşırmayın yani. O Hacker Leon burada. Oh. Devam abi. Ben mümkün olunca kaçmaya çalışacağım. Burada açık açık söylüyorum. Yusuf'tan. Yusuf'tan kaçmaya çalışacağım abi. sekiz kişi var daha. Bir tanesi Yusuf zaten. yedi kişi var daha abi. yedi kişi daha öldürmesi lazım Yusuf'un. Herkes Yusuf'tan kaçıyor. Ben tamamen zaten yılanlama e, ustasıyım abi. Yani öyle çok bir sen dur, bu çok iddialı oldu. Ama elimden gelince bir yılanlama yaparım. Lan niye sıkıyorsun? Lan sıkmayacaksın. Şunu basacaksın. Aa. Ha Yusuf lan bu. Enerjiyi bastım kaçıyorum abi. Ben ultiyi nerede doldurdum onu da bilmiyorum. Otomatik doluyor mu bunun ultisi? İlk defa duydum biliyor musun arkadaşlar?
Herkes basıyor. Kaçtım yine Yusuf'tan. Son anda ölüyordum arkadaşlar. Oğlum bunun ultisi doğruymuş. Bunu sonra ekleme özellik değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Yusuf birini daha avlayacak. Bakalım kimin? Dynamike geldi. Dynamike üzerine zıpladı ama avlamadı. Yusuf kendini alanın dışına... Aha pardon pardon. Diğer arkadaşım şu. Oğlum sıkmayın lan. Pardon çok yükseldim. Çok yükseldim pardon. Oğlum beş kişi var lan. Ee, Yusuf'tan kaçan beş kişi var. Çok zevkliymiş arkadaşlar. Bunu sık sık yapalım. Oğlum niye yapıyoruz? Alan öleceğiz ama. Alan öldüm. Bot üç oldu bu arada. Evet bot üç. İkisi aynı anda öldü ve ben altıncı oldum. Dynamike attı abi bize. Durduk yere öldük ama sorun yok. Zevk. Ben kaçar. Ha, Kofin gelmiş yanımıza. Çok şanslıyım bu arada. Selam. Evet. Yusuf da burada. Yusuf önceki el. İkinci, ilk el ikinci olup. Abi yılanacaksın burada ya. Olay bu. Bu mor şey almamın sebeplerinden biri de. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Yusuf? Beni alıp çekecek ya. Abi bot üç buradaymış. Çok iyi yırttım. Bu mort almam şey mort diyorum. Frank almamın özelliklerinden biri de arkadaşlar. Aksesuarını bastığında alanda hiçbir şey olmamış gibi çıkması. Ya böyle duydum. Daha hiç kullanmadım çünkü bende mort şey Frank var da aksesuar yok. Yılanlıyoruz abi. Şuraya yılanlasamız bir şekilde ne olabilir ki? Lan bot üç. Bot üç ne yaptım ben bot üç ulan. Ulan bot üç. <laughs> Ulan ulan çok iyi yapmaya çalıştım olmadı be. Ulan bu sefer son, ilk ölenlerden biri olmak. Ya dedim ki abi hız olsun dedim. Şey olsun dedim abi. Bu alan aklıma geldi. Bu sefer hızı unuttuk. Neyse sağlık olsun, devam. Bu arada arkadaşlar beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ulan la... <laughs> O şey Razı çok şey kimdi? Yusuf çok yap yapmadı mı be? Tuttu arkaya attı. <laughs> Bakalım kim olacak? Yusuf'u mu alacak yoksa komutanı mı alacak? İkisi El Primo ama Yusuf alacak büyük ihtimalle ve kaçtı. Evet, Yusuf kaçtı ama son anda kurtardı. İki El Primo da yayına. Hangisi alacak? Yusuf komutan da bu sefer arkaya attı ve Kofin de varmış. Bak şu an fark ettim. Kofin ölecek gibi. El Primo <laughs> Kofin'i arkaya attı. Yusuf ölecek galiba. Komutan attı oğlum. Hangisini alacak? Hangisini alacak? Yusuf önce oldu. Komutan ikinci oluyor, evet. Komutan güzel maç abi. Çok zevkli be. Neyse arkadaşlar, burada sonlandıracağım videoyu. Beğendiyseniz like atıp aşağıdan kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.